Bir kimse ateist olan çocuğunu evlatlıktan reddedebilir mi?
Şimdi çocuğunuz ne olursa olsun ya babasısınız ya annesisiniz. Sen evlatlıktan reddetsen de o gene senin çocuğundur. Böyle bir şey söz konusu olamaz. Dolayısıyla bu insanlar başka bir dine mensup da olabilirler ama ölen kişinin mirasçısı olurlar. Maalesef fıkıh kitaplarında bunları babalarına mirasçı olamayacaklar, annelerine miras ya da yani mirasçılık özelliğini kaybedecekleri yazılır. Halbuki bu Kur'an-ı Kerim'e tamamen terstir. Allahü Teala Ahzab suresinin altıncı ayetinde Allahü Teala diyor ki bu nebi müminlere kendi nefslerinden daha yakındır. Yani biz Allah'ın nebisini kendimizden daha çok önemsemek durumundayız. Onun eşleri de müminlerin anneleridir. Dolayısıyla onun hiçbir eşiyle hiçbir mümin onun vefatından sonra evlenmemiştir. Ondan sonra diyor ki ve ulul erhami ba'duhum evla bi ba'd. Rahim sahipleri. Rahim nedir? Yani aynı rahimden doğmuş olan çocuklar, aynı annenin çocukları. Ya da işte babası ile rahimdaş olur. Yani böyle bir ne olur? Benim amcam benim babamla aynı rahimden doğmuştur. Halam babamla aynı rahimden doğmuştur. Dolayısıyla bu rahim akrabalığı var. Yani doğum yoluyla doğan akrabalar. Ondan sonra bak ne diyor, bakın şu çok çok önemli. Yani bu soruyu sormanız da çok iyi oldu. Burada Allahü Teala diyor ki işte rahim akrabalığı, yani işte bir kişinin oğlu kendi eşinin rahminden olmuştur. Tamam. Onların bir kısmı diğerinden önceliklidir. Önceliklidir. Nerede? Allah'ın kitabında. Allah'ın kitabı dediği yani işte mirasla ilgili ayetlerde, Nisa suresinin yedi ve devamı ayetlerde. Şimdi mesela orada orada Allahü Teala işte erkeklerin anne baba ve en yakınlarını bıraktıklarından payları var, kadınların var. O da farz kılınmış belli paylar diye. Oradan o surenin on ikinci ayetine kadar Allahü Teala hiç Müslüman olma şartından bahsetmiyor. Ve Nisa suresi yüz yetmiş altıncı ayette de kelale konusunda da hiç Müslüman olma şartından bahsetmiyor. İşte onun için diyor ki bakın, bakın o kadar net konuşuyor ki Allahü Teala burada. Diyor ki rahim sahipleri, yani böyle rahim akrabalığı, yoksa inançtan dolayı değil. Allah'ın kitabında diyor müminlerden ve muhacirlerden önceliklidir. Yani müminlerden önceliklidir. Medine'deymiş bu, bu sure. Efendim onlar kafir müşrik olsun. Burada babası vefat ettiği zaman bunun mirasından pay alır. Yani neyse, yani kendine miras bırakan kişi. Hiç orada mirasçılık vasfına en küçük bir şey dokunulamaz. E peki muhacir oradan gelmiş, Mekke'den gelmiş Medine'ye, Mekke'deki yakınları buna mirasçı olamaz. Hayır. Böyle bir şey yok. Akrabalık varsa tamam. Peki bu ayetlere rağmen hiç denebilir mi ki bir insan evladını inançsızlığından dolayı nüfusundan çıkarır diyebilir mi? Hiç mümkün mü?
Zaten bir insana inançsızlığından dolayı nasıl bir ceza verilebilir ki? Yani bırakın evlatlıktan reddetmeyi, herhangi bir ceza verilebilir.
Hiçbir ceza verilemez ki. Hiç mümkün değil öyle bir şey. Allahü Teala bu dinde baskın hiçbir yer yoktur diye.
Ve bu tavır da insanları münafık olmaya zorluyor. Ya bu ne oluyorsunuz siz? İşte mezheplerin tamamında efendim şöyle mani'i irs erba'adir bil yakin rikku katlu ihtilafu daru din. Yani dört şey mirasa maniymiş. Bir, birisi esir olduğu zaman bunu nereden çıkarıyorsun? O esirin hürriyetine kavuşması lazım. Birisi bir başkasını öldürdüğü zaman Allah Allah ya güzel de delilin ne? Ülke farkı. E, muhacir Mekke'den kalkıp Medine'ye gelmiş. Allahü Teala bunun olmayacağını söylüyor. Ondan sonra din farkı ne diyor? İşte bunlar diyor müminlerden daha önceliklidir diyor şeyde miras konusunda. Burada nasıl bir insan kendi şeyinden evladı olmaktan çıkarabilir?